इस इश्क में मर जावा।
Alo?
Endişelenmeyin efendim. Ben hallettim. Onların tuzağa düşmesi gereken her şeyi yaptım.
Güzel. Hoşça kal.
Abimanyu o adam... Onu yakalayalım hadi.
Buradaki herkes bir şeyler başarmak için uğraşıyor. Ama başaramayacaksınız. Oyun başlasın. <laughs>
Buraya kadar. Havaalanı buraya çok yakın. Oraya yalnız gitmelisin. Ben seninle gelmeyeceğim. Oraya ulaşınca da herkesin hayatını mahvetmek için elinden geleni yapmalısın.
Bundan emin olabilirsin. Benim yolum doğrudan o sırra çıkıyor. Bunu biliyorsun. Onun ortaya çıkmasıyla düşmanlarımızın hayatı tamamen mahvolacak. Görüşürüz.
Bekle. Şuraya bak.
Bu olamaz. O ikisi buraya nasıl geldi? Başka bir yol bulmalıyız.
Dur bir düşünelim. Virat ve Upasna diğer yolları kapatmış olabilir mi acaba? Bunu yapacaklarından emindim. Bu yüzden bir B planı hazırladım. Dediğimi yapmalısın. Hiçbir sorun çıkmayacak. Gözlerinin önünden çekip gideceksin. Bekle ve gör canım.
Belgelerini kontrol et.
Peki, tamam efendim.
Çok fazla araba geçti ancak Tara'yı hala bulamadık. Nereye gitti? Ona kim yardım ediyor böyle? Evet, son durum ne? Neden? Sana bütün yolları kapatmanı söylemiştim. Bütün arabalar aranacak. Hayır hayır, beş dakikada bir bana haber ver, tamam mı? Hayır hayır. Hiçbir şey atmamalısın. Evet. Bu arabayı hemen buradan alın.
Hey bekle! Kim o? Burada ne yapıyor? Bence bilerek yapıyor. Bakalım kimmiş? Sana bunu yapmanı kim söyledi?
Bırak beni, bırak. Aha, ah, ah.
Yeter artık, dur! Beni iyi dinle. Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Beni evine götürdün. Zeviye'nin Bay X olduğu konusunda yalan söyledin. Sonra da hemen kaçtın. Onun ölümünden sonra ortaya çıktın. Neden Zeviye'nin Bay X olduğu yalanını söyledin? Onun kim olduğunu biliyorsun değil mi? He? Söyle şimdi bana.
Konuş, Bay X kim?
Abhimanyu Bay X'in adını duyunca çok korkmuştu. Bay X'i tanıyor ama bize tanımadığını söylüyor. Eğer Bay X'in kim olduğunu söylemezsen şimdi seni götürüp kendi elimle polise teslim edeceğim, tamam mı?
<laughs> Durma, polisi ara hadi. <laughs> Bay X'in beni öldürmesindense polise gitmeye razıyım. Bay X beni ele geçirirse öldürür. Ah!
Her durumda öleceksin. Ya o öldürecek ya da ben öldüreceğim. Ölmeden önce bari birine bir iyiliğin dokunsun. Hadi söyle. Söyle Bay X kim?
Anladım anladım tamam. Hakkında pek bir şey bilmiyorum ama her cumartesi ziyaret ettiği yeri biliyorum. Sizi oraya götüreceğim. Bu kadarını biliyorum, hepsi bu.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Kesinlikle doğru. Yalan söylemiyorum.
Tamam. O zaman oraya bizimle geleceksin. Tamam mı?
Çok yaklaştık Abhimanyu. Yarın Bay X'in gerçeğini öğreneceğiz.
Tara.
Tara!
Tara dur bekle Tara. Tara bekle beni. Yapma.
Kenara çekil, bırak!
Bırak diyorum, bırak. Delirdin mi, az kalsın Tara'yı vuracaktın.
Kaçıyor.
Bırak kaçsın. Buna izin ver. Seni uyarıyorum. Şu anda yaptığın şeyi bir daha sakın yapma.
Sizi böyle görmek gözlerimi yaşarttı doğrusu. İhanet eden kız kardeşin ve sen buna göz yumuyorsun. Virat kan bağının sevgi bağından daha güçlü olduğunu sonunda bana ispatladın.
Evet öyle. Ve bunu ne kadar erken anlarsan senin için o kadar iyi olur. Tara'yı öldüremeyiz. Yanımıza çekeceğiz. Sadece Vasundra bize Tara hakkında bilgi verebilir. Çünkü o da kayıp. Tara'ya yardım ettiğinden eminim. Vasundra'yı bulmalıyız. Bir daha ateş etmeden önce düşün.
Şimdi sessizce otur burada. Kaçmaya çalışırsan eğer öldürürüm seni.
Abimanyu, gidip yiyecek bir şeyler getireyim.
Onu buraya bağlamıştım. Nasıl kaçtı bu adam? Yoksa beni bayıltıp buradan kaçtı mı?
Deep burada. Peki bu adam nasıl kaçtı? Onu bağlamıştık. Hey! Bekle! Bekle, bekle dedim.
Aarohi,
Deep, neden kaçmasına izin verdin? O adam suçlu sokak serserisi. Bunu sen de biliyordun. Tutuklanmasını istiyorsun ama kaçmasına yardım ediyorsun.
sen ne saçmalıyorsun böyle? O adamı tanımıyorum bile. Ona adres soruyordum. Onu ilk kez gördüm.
Deep neden adamı tanımadığına dair bana yalan söylüyor? Kendi gözlerimle gördüm.
Sana sahilde beklemeni söylemiştim. Neden oradan ayrıldın? Kimi takip ediyordun? Başın belada mı? Neden birini takip etmen gerekiyordu? Beni dinle Aarohi. Gereken parayı ayarladım. O adam bize biraz borç para verecek. O zaman gidebiliriz. Burada kalmak son derece tehlikeli.
Deep sürekli bana yalan söylüyor. O adamdan yüklü bir para aldığını gözlerimle gördüm. O zaman neden başka birini bulduğunu söylüyor?
Neden öyle bakıyorsun? Ne düşünüyorsun? Buradan hemen ayrılmalıyız. Hadi.
Hayır deyip buraya Bay X'i bulmaya geldim. Ve onu mutlaka bulacağım. Kaçan adamın Bay X'le bir bağlantısı olmalı. Bu konuda onu kullanabiliriz. Bizi Bay X'e ulaştırabilir. Ben ve Abhimanyu onu bulacağız.
Demek o sahtekarla bunu planlıyordunuz. Bu yüzden oradan ayrıldın değil mi?
Bak ben her zaman ona inandım deyip. Sen bana defalarca ihanet ettin. Ben sana her seferinde güvendim biliyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun?
Deyip tek söylediğim bir an önce Bay X'i bulmamız gerektiği, tamam mı? Tüm sorularımın cevapları sadece onda. Bu yüzden onu mutlaka bulmamız gerekiyor. Evet, Bay X'e ulaşmanın kolay olmayacağını ben de biliyorum deyip. Bak o kaçan adamın Bay X'le bir bağlantısı var. Onu tanıyor, bunu biliyorum. Bu yüzden onun cebine izleme cihazı koydum. Onu bulmak zor olmayacak deyip. Hemen peşinden gitmeliyim.
Aarohi, tehlikeli bir şeye kalkışma sakın. Tamam, Bay X'i bulmak istiyorsun. Sana onu bulacağım ama sen bir şeye karışmayacaksın, tamam mı?
Deyip kes artık, anlamıyorsun.
Aarohi, hiçbir yere gitmeyeceksin dedim. Bay X'i ben bulacağım.
Deyip özür dilerim ama gitmek zorundayım. Aa!
Aarohi.
Aa!
Aarohi.
Aa!
Şükürler olsun. Ayağın. Aarohi, ayağına baktırmalıyız. Hiçbir yere gitmene gerek yok. O adamı senin için bulacağım. Sen de burada dinlenecek ve bir şeye karışmayacaksın. Hadi uzan. Hadi, hadi, hadi uzan. Odadan dışarı çıkmak yasak Aarohi.
Bunu bana kim yaptı acaba? Amacı beni öldürmek değil anlaşılan. İstese beni çok rahat öldürebilirdi. Kimin planı bu acaba? Yoksa Deep'in mi?
Hayır, hayır. Deep olamaz. İyice saçmalıyorum. Deep her zaman beni kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Öyleyse bunu bana kim yaptı? Peki Deep benden, benden ne saklıyor? Bana niye yalan söylüyor? Goa'ya cevap bulmaya geldim. Ama bu kaos daha karmaşık bir hal aldı. Bir türlü çözemiyorum.
Aarohi? Niye karanlık bura? Aarohi? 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 Nereye gitti yine? Kaçan adamı yakalamaya gittim ama bulamadım. Aarohi de yok. Aarohi'yi esir aldık. Onu canlı görmek istiyorsan hemen Vagator plajına gel. Sen.
Burada ne işin var? Aarohi nerede?
Sen söyle. Nerede saklıyorsun onu?
Kim oluyorsun da Aarohi hakkında soru soruyorsun? O burada güvendeydi, anladın mı? Sen buradasın. Ama Aarohi yok. Şimdi hemen söyle bana, Aarohi nerede? Ona ne yaptın Abhimanyu?
Hiçbir şey yapmadım. O benim arkadaşım. Ona bir şey olmasına izin vermem. Buraya geldiğimde Aarohi yoktu. Nerede bilmiyorum. Ben onun yanındayken güvendeydi. Ne zaman sen ortaya çıksan başına bir şey geliyor. Burası olmalı. Nerede Aarohi? Aarohi?
Öyleyse insanları toplamaya başla hadi Lakshmi. <laughs> Zaten senin de durumun pek iyi değil. Oğlunun cenazesini nasıl yapacaksın? Çünkü benim oğlum ölen kişi değil, öldüren olacak. Ona kimse zarar veremez. Senin gibiler onun için küçük birer kukla. Başına daha ne geleceğini bilmiyorsun. Bu yüzden oğlumun öldüğünü hayal etmeyi bıraksan iyi olur canım. Ha? Oğlunu nasıl koruyacaksın onu düşünsen. Sana bir tavsiye. Para da istemiyorum. Siz anaoğul var ya, burayı sessizce terk edin, anlıyor musun? <laughs> Böylece hayatınız kurtulacak.
Aarohi! Sen niye buradasın?
Goa'ya hoş geldin Abhimanyu. Sürprizimi nasıl buldun? Sonunda tuzağıma düştün. Hı?
Abhimanyu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.